Şimdi Sibel anlatalım çantayı.
Hocam, Önce 4 tane zincir çekip şu ortaya 10 tane, 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra ikinci sırada her yuvaya 2 tane batıp ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü sırada yine her yuvaya 2 tane batıyoruz. Sonra artık buraya geldikten sonra örüyoruz, örüyoruz. Artık dönmediği zaman örgüde onu hissediyorsunuz. Oraya çift batıyoruz. Büyük çantada 36 santim olana kadar, küçük çantada şuradan şöyle şimdi mezuroyu tutacağım. Çap vermek daha doğru belki. 24 santim çapında olana kadar alt tabanı örüyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çanta evde kalmış yünlerden de olur.
Kesinlikle.
Şunun ne olduğunun, nasıl olduğunun, kaç sıraydı falan.
Hı. Hı.
Şu çap önemli.
Hiç önemi yok. Evet.
Kaç dedin küçük için?
Büyükte 36, küçükte 24 santim çapı.
Bu küçük mü?
Bu küçük boyu.
Evet. Şimdi buradan nasıl buraya dönüyoruz?
Büyük boy. Şimdi şunu göstereceğim. Bir iplik bağlamayı göstereceğim.
Hadi şuraya.
Evet, şimdi sizce mesela turuncudan sonra hangisini gireyim oradan?
Evet. Tamam.
Siz bana renk verin. Şimdi artık şeye geçeceğim.
Turuncudan sonra bir dakika bilemedim.
Şunu yapalım mı?
Bunu koy. Ama altı da bu.
Ya da peki. Ya da lilayı.
Lila yap olsun, fark etmez.
İçinde bir rengimiz daha var mı Derya Hanım?
İçinde bir renk daha var.
Var mı?
Evet bu.
Bak hangisi?
Al gir.
Yeşil alalım.
Tamam o.
Tamam. Şimdi bu renge geçerken de şöyle bir püf var. Şunu alıyorum.
Evet.
Şöyle. Şimdi bu son sıraya geldik. Artık bunu buraya birleştireceğiz. Şuradan ilmeği alıyorum. Aldım. Kapatmıyorum. Bunu gireceğimiz renk hangisi ise bundan sonraki sırada şunu arkadan tutup içinden bununla geçiyoruz. Sonra şu arkadan sıkıştırıyorum. Daha sonra kesip ikisini birbirine bağlayacağız. Şimdi 3 zincir çekip yukarıya çıkıyoruz. Ve hemen yanındaki ikili trabzana bir ikili trabzan yaptım tepesine batıp. Yanındakine de batıyorum tek. 2 zincir çekiyorum. Arada bir tane atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Hemen onun yanındakine.
Şimdi şeyi çıkıyorsun.
Evet.
Hanım dilendi gibi.
Hanım dilendiği çıkıyoruz. Şunu yapıyorum. Yine 2 zincir çekiyorum. Bu sefer hiç atlamıyorum. Çünkü hemen böyle bir sepet gibi olsun, yukarıya çıksın istemiyoruz.
Evet. Birdenbire yapmıyorsun yani, öyle mi?
Evet, yapmıyoruz. Yalnız bu şeyleri, şu üçleri yaparken hep birer tane batıyoruz.
Aralara. Bir de aralara yapıyoruz ki hanım dilendi de öyle yapıyoruz zaten.
Evet, evet.
Normali de o.
Şunu şu şekilde.
Bence zincir çekmeyin aralarına. Bakın bizimki gevşek oldu. Ya da aradan astar da gözükebilir. Farklı bir astar yapabilirsiniz.
Belki ilk sırada şunu da çekip Ondan sonrasında ya da birer zincir çekmekte belki fayda var.
Evet. Şimdi benim naçizane bir tavsiyem. Mesela anne kız şundan ördünüz. Bunun içine ince kot kumaşından astar çok şık olur.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı bildiğimiz kot kumaşı, metreyle satılan kot kumaşından pazarlarda da olduğunu düşünüyorum.
Var, çok ucuz.
Veya içine kırmızı olur. Bizim yaptığımız gibi lacivert beyaz puanlı mesela, bakın şuna da ne kadar yakıştı, şu iki yünle gösterebilir miyiz?
Puanlı olur.
Evet. Şöyle bakın ne kadar güzel oldu. Her türlü olur. Siyah beyaz puanlı da yine kot şeyin üstüne, o da güzel olabilir. Evet.
Şimdi Derya, bunun etrafını böyle dönüyoruz. Daha sonra şimdi büyükte 24 sıra gidiyoruz.
Kaç sıra gidiyorsun Sibel çocuk çantası için?
Küçükte de 2, 4, zaten şu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 sıra gidiyoruz.
Şunun ağzını da bir açayım bir dakika.
Aha.
Buraya bildiğimiz kordon yapıyoruz.
Evet.
Şu ağza böyle bir dilim geçtik. Bakın şöyle açılmışını göstereyim.
Şu.
Şurada dilim var. Yani birazcık tığ işiyle bir şey biliyorsak yapabiliriz.
Hı hı.
Saplar.
Şimdi saplarda büyük için 5 santime 80 santim ama bitmişi. Onun için 12 santime 82 santim uzunluğunda bir dikdörtgen kesiyoruz. Birer santim için dikiş payları var. İkiye katlıyoruz, dikiyoruz.
Ütülüyoruz.
Boru gibi. Sonra onu ters çeviriyoruz. Ütüledikten sonra şuradan, yukarıdan ve aşağıdan dikip tutturuyoruz.
Bayağı sağlam dikmek lazım.
Hı hı.
Yani çantanın içine bir şeyler konduğu zaman sapı kopup bizi yolda bırakmasın diye.
Evet.
Yine hepsinde aynı dilimleri yapıyoruz.
Dilimleri var.
Buraya başka bir şey de yapabilirsiniz.
Hı. İç astarını yaparken de şurayı ölçü olarak baz alıyoruz.
Başka?
Önce bir daire kumaş kesiyoruz. Sonra bu çantamızın çevresi kaç santimse bir dikdörtgen parça kesiyoruz.
Bir dakika, onu da çeviriyorum şöyle.
Hı hı.
Tut Sibel.
Şurada bakın. Hatta biz çizmişiz, hala bizim sabunumuzun çizgisi var. Onun etrafına bu dikdörtgen parçayı geçiriyoruz. İki taraftan diktikten sonra bir silindir oluyor. Onu alttaki yuvarlak daire parçanın etrafından tutturuyoruz. Makinesini çekiyoruz. Buraya da elimizle tutturuyoruz.
Elimizle olur, nasıl isterseniz makinede olur.
Ha? Makinede olur. Ya da mahallemizdeki terzi varsa, biz dikemiyorsak mahallemizdeki terziye götürüyoruz.
Bu saç sana geldi. Mahallemizdeki terziye diktiriyoruz. Çocuğun sapı daha ince.
Hı hı.
Bunların hepsi şeyleri var mı?
Var.
Yapılışı şuradan kopyacılara bir dakika veriyorum. Ve onu da vereceğim şimdi öbür sayfayı da. Bu birinci sayfa. Burada yazıyor mu şunlar? Sapla.
Büyüğünkini yazdım. Bunu yazmadım. Küçüklerdeki 3 santim. Onu da altına ilave ederim.
3 santim eninde kaç santim?
Uzunluğuna da bakalım. Uzunluğu da 50 santim Derya Hanım.
50 santim. Biraz daha küçük çocuklar için hani böyle 1 yaş, 2 yaş onlara da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bundan biraz daha boyu kısa ve şeyi.
Onu yaparken de belki omuz şeyini siz bana şuradan isterseniz şuradan şuraya ölçmeleri lazım. Mesela çocuk küçükse o sapın uzunluğunu şu ondan da bir 5 santim daha uzun olursa aşağı böyle şey çanta hani sarkıyor ya Derya Hanım.
Yani evet. Şuradan alacağız o uzunluğu.
Ha. Herkes kendi çocuğun ya da kendi vücudunun ölçüsünü o şekilde alabilir, sap ölçüsünü.
Evet. Şimdi ben, mesela benim bu çantanın orijinali bayağı böyle bir şeydi.
Evet, büyüktü.
Kocaman bir çanta yani böyle hani ne diyeyim üstümden dökülüyor tarzı bir çantaydı.
Hı hı.
Biz onu biraz daha kendimize uydurduk aslında, yapmıştık.
Uydurduk, evet, evet.
Güzel bir çanta, içine cep yapabilirsiniz.
Çok büyüktü o.
Kordonlarını da yine şu şekilde geçiriyorsunuz. Bakın çıkmış şuradan.
Onu birbirine sizin sisteminizle yapmıştık. Mesela bunun kordonunu içindeki renklerin hepsinden alıp 10 numara tığla zincir çektik. Bunu o şekilde yaptık bakın.
Ha.
Bu zincirle yapılanı. Onu da sizin sistemle kıvırarak yapmıştık.
Bu benim kıvırarak yaptığımız. Evet, onu da gösterebiliriz. Hani yapmıştık bir gün burada.